Hocam bayrak nerede sizin? Evet, tebrik ediyoruz seni kardeşim.
Teşekkür ederim.
Evet, neler söyleyeceksin?
E, mutluyum. Çok çalıştık, çok çabaladık. Hak ettiğimiz yerdeyiz. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum canı gönülden. Buradan kimlere mesaj göndermek istiyorsun?
E, buradan öncelikle kulüp başkanıma, e, kulüp hocalarıma, Merve ablama çok e, saygılar, selamlar.
İbrahim Hocam seni de alalım böyle. Buyur ya.
Milli takım antrenörlerime de teşekkür ederim.
Buyur ikili de alalım hocam. Yeni kulüp başkanı, teknik direktörümüz.
Hadi iki İbrahim alalım.
Evet, kulüp başkanımız.
Camiaya hayırlı uğurlu olsun inşallah. E, ileride daha çok madalyalar alacaktır milli takım. Kalitesi belli. Geçiş süreci inşallah daha iyi sonuçlarla bu milli takım sonuçlanacak. Sporcumuzu tebrik ediyoruz. Vatana millete hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Evet, teknik direktörümüz hocam.
Evet, e, kötü başladık ama iyiye doğru gidiyoruz inşallah. Bugün iki tane daha şeyimiz var. Ahmet'i tebrik ediyorum. İnşallah Ahmet'ten sonra takım kata ve Ferdi Tam'da var. Onlar da altına alırsa bir nebze mutlu oluruz inşallah.
Evet, olması gel bakalım hocam, senden alalım. Neler diyorsun?
Hadi gidelim.
Ee, çok mutluyuz. Tüm maçları aldık. Ee, finale çıktık. Finalde de Azerbaycan'ı alarak şampiyon olduk. Tebrik ediyorum. Hocalarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Kulübümüze teşekkür ediyorum. Kulüp antrenörlerine.
Burada genç hocamız da
Evet hocam buyurun, size dinleyeyim.
Ben de sporcumuzu ve kulüp antrenörlerimizi, buradaki bütün teknik ekibi tebrik ediyorum.
Teknik ekibimizi de tebrik ediyoruz. Evet.
Evet, çok teşekkür
resim alalım.
Teşekkür ediyoruz hocam.
ediyoruz.
Sağ olun. Bir resim.
Kolay gelsin diyoruz.